Bu ve buna benzer pek çok kiracı ev sahibi vakası bir dava dosyasına dönüşüp adliyelerde birikiyor. Arabulucular müthiş bir meşguliyet içerisindeler ve bu azalacak gibi de görünmüyor. Dün itibariyle Yılmaz Tunç, Adalet Bakanı, bir açıklama yaptı. Düzenleme yetişmese bile 1 Temmuz'dan itibaren geçerli olacak. %25 kira zammı sınırını süresini uzatacağız. Yani %25 sınırını koruyacağız dedi. Peki bu sınıra uyuluyor mu? Ev sahipleri neden uyamadığını açıklarken çok geçerli mazeretler de sunuyorlar zaman zaman. Tek evinin kirasıyla geçinen de var ama başını sokacak bir evi bulurken aç kalma riskiyle kalacak olan da bir sürü evsiz, yani ev sahibi olamamış kiracı vatandaş, yurttaş da var. Şimdi yayın konuğumuzla birlikte bu konuyu derinlemesine tartışacağız. Tolga İdikat bir emlak sitesinin CEO'su, genel müdürü. Yani sizin arayıp da hani kiralık ev nerede, ne kadar ucuz diye baktığınız sitelerden önemlilerinden bir tanesi. Hoş geldiniz Tolga Bey. Nasılsınız?
Merhabalar, çok teşekkürler çağırdığınız için. Sağ olun.
Günaydın diyelim öncelikle.
Günaydın.
Biz bolca günaydın diyerek havayı dağıtmaya çalışıyoruz çünkü sık sık.
Evet.
Şimdi %25 sınırı korundu.
Doğru.
Resmileşmese bile sözü verildi.
Doğru.
İşe yarar mı? Bu bizi rahatlatmalı mı?
<laughs> Şöyle, şimdi çok kolay bir cevabı yok bunun, birçok boyutu var. Biliyorsunuz bir süredir %25 zammı vardı, sınırı vardı. Şimdi bir süre daha uzatılacağı söyleniyor. Daha tam net değil detayları ama belli ki bir süre daha uzatılacak. Bunun sebebi ne? Tabii ki işte artan konut fiyatlarıyla ve artan enflasyonla beraber ev sahipleri de kiralarını ciddi anlamda arttırmaya başladılar. Mevcut Türkiye'nin de yaklaşık %25'i, yani Türkiye'de yaklaşık 24-25 milyon hane var. Bunların 6 milyon tanesi kiracılardan oluşuyor. Dolayısıyla 6 milyon haneyi etkileyen bir zamdan bahsediyoruz. Mevcut kiracıların haklarını savunmak adına böyle bir limit getiriliyor, %25 gibi. Şimdi tabii 6 milyon hanede 6 milyonda 6 milyonu aynı olmuyor. Tabii birçok hikaye oluyor. Biraz önce bahsettiğiniz gibi şu anda mahkemeler bu işlerle de uğraşıyor. Birçok uyuşmazlık var, anlaşmazlık var. Bazı ev sahipleri daha yüksek zam yapmak istiyor. Evden çıkarmak istiyor kiracıyı. Ve yasal haklarını araştırıyorlar tabii, biliyorsunuz 5. yılında yeniden değerleme yapılabiliyor kiracının, 10. yılında evden çıkartılabiliyor gibi böyle ciddi bir problem yaşanıyor şu anda. %25 dediğim gibi tabii ki bir grup için mutlaka işe yarayacaktır. Yani sonuçta dediğim gibi 6 milyon kiracı var ama bazı gruplar için de mutlaka sorunlar yaratacaktır. İşte bahsettiğimiz adli sorunlar bunun bir kısmı, daha büyük bir problem. Ev sahiplerinin bir kısmı artık evleri boş bırakmaya başlıyorlar. Yani son rakamlarda örneğin sadece İstanbul'da 100 bine yakın boş konut olduğundan bahsediliyor rakamlarda, analizlerde. Bu ne demek? Arzın azalması anlamına geliyor. Yani daha az kirada ilan olması anlamına geliyor ki bizim sitemizde de kiralık ilan sayıları bir önceki seneye göre %15-20 oranında Düşmüş görünüyor. Bir malın arzı düşerse, talep de orada durursa ne olur? Yine fiyatlara yansır. Yani bu tip hani zor bir konu, çözmesi de o kadar kolay bir konu değil ama artılarıyla eksileriyle devam eden bir konu.
Şimdi barınma öyle bir sorun ki depremden sonra bir de şekil de değiştirdi.
Doğru.
Yani boyut kazandı, böyle katman katman bir konu haline geldi.
Doğru. Doğru.
Ve geçen yıldan bu yıla kıyaslamalar yaparken önce bir ortalamalara bakalım istedim ben. Yayın öncesindeki yaptığımız görüşmelerde Tolga Bey'le bir takım ortalama fiyatlar üzerinden gidelim istedim. Bu ortalama fiyatları böyle bir görelim istiyorum. Türkiye konut satış adetleri, konut fiyat artışları grafiklerimizi hazırladık sizler için. Bu grafikler üzerinden Tolga Bey'le şöyle geçelim. Siz bize böyle ders anlatır gibi fiyatlar nerede, ne kadar, bunun bilgisini lütfen verin diyelim.
Estağfurullah.
Şimdi bakın, Türkiye konut satış adeti 2022 yılının Mayıs ayında 122 bin olarak gerçekleşmiş. Geçtiğimiz Mayıs ayındaysa bu sayı 113 bine kadar gerilemiş. Bu anlamlı bir düşüş müdür? Bahsettiğiniz talep düşüşü galiba, değil mi?
Evet. Şimdi şöyle değerlendirmek lazım bunu. İki yönden değerlendirebilirsiniz. Geçtiğimiz ay bir önceki yılın aynı ayına göre %8'lik bir düşüş var. Tüm yıla baktığınızda, ilk 5 aya baktığınızda da bir önceki yılın aynı ilk 5 ayına göre yaklaşık %16'lık bir düşüş var. Ama şunu da unutmamak lazım. Türkiye'de yüzyılın faciası yaşandı, bir deprem yaşandı ve Mayıs ayı da aslında iki tane seçimin olduğu bir ay. Yani ciddi belirsizliklerin olduğu bir ay. Ben onu biraz şöyle diyorum. Evet, biraz düşüş var ama bu kadar belirsizliğin olduğu, seçimlerin olduğu bir dönemde bile 113 bin konut satılıyor olması gerçekten çok büyük bir rakam. Zaten dünyanın ilk 10 ekonomisinden biri gayrimenkul açısından Türkiye. Dolayısıyla hala talebin canlı olduğunu söyleyebiliriz konut tarafında.
Bir de hemen yana gelmek istiyorum. Çünkü orada daha böyle cash dediğimiz, <laughs> sıcak para dediğimiz rakamlar var. Türkiye'deki fiyat artışları yine 2022 Mayıs, 2023 Mayıs üzerinden bakın nasıl değerlendirilmiş. Tabii bu Türkiye genelinin ortalaması. Bunun içinde İstanbul'da var.
Doğrudur, doğrudur. Doğrudur.
Anadolu'nun ücra bir kentinin belki de ilçesindeki kenar mahalle fiyatı da var.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Mayıs ayının 2022'nin Mayıs ayında ortalama kiralık konut için fiyat 5500 liraymış. Bir yıl sonra ortalama kira 12.000 liraya mı çıktı? Türkiye ortalaması mı bu?
Doğrudur. Türkiye ortalaması özellikle listelenen fiyatlar açısından 12 bin liraya geldi ki listelenen fiyatlar gerçekleşen fiyatlarla oldukça koreledir. Kiralamalarda özellikle. Şu anda tüm Türkiye'nin ortalaması 12 bin lira. Bu çok yüksek bir rakam. Ben şey diye düşünenleri, diyenleri duyuyorum.
Çok.
Ya benim kiram 20 bin lira, nasıl 12 bin lira? Bu dediğiniz gibi işte Anadolu'nun en küçük kentinin de kapsıyor. İstanbul'u da kapsıyor. Önemli olan buradaki artış oranı. Yani kira artışı aslında %116.
Artmış olarak görünüyor. Bu da tabii ki önemli bir nokta. Bazı iller burada ayrışıyor. Özellikle depremden sonra Ankara çok yoğun bir talep aldı. Ankara görece fiyatların çok oynak olmadığı bir yerdir. Ankara'da işte şu aşağı tarafta görüyorsunuz kiralıklarda %188 bir artış var. Yani 3 katına varan bir artıştan bahsediyoruz. Keza Bursa %183 ile burada ayrışıyor. Edirne gibi bölgeler %178. Depremden sonra deprem civarındaki illerde örneğin Adana çok talep aldı. %146'lık bir artış var. Ya böyle yoğun artışların olduğu bazı bölgelerde ayrışıyor ama bahsettiğiniz gibi %116'lık bir artış var. Yani Türkiye ortalaması 12 bin lira.
Şöyle buyurun siz de hocam, yani bu gerçekten ders gibi okunup öğrenmesi gereken bir şey. Bakın, Türkiye en çok fiyat artışı yaşayan iller listesinde Hatay. Depremin en çok yıktığı illerden bir tanesi.
Doğru.
Bir yıl içerisinde konut fiyatları %150 arttı.
Doğru.
Doğru okuyorum değil mi?
Doğrudur.
İkinci il Ankara, %131 fiyat artışı yaşandı konuta dair. Ordu 3. sırada %124, Antalya %118'de 4. sırada, İstanbul'da %107 artış yaşayan bir il olarak 5. sırada yer alıyor. Kiralıkta baktığımız zaman bu sefer Ankara ipi göğüslüyor. %188 ortalama kiraların artması söz konusu başkentimizde. Bursa %183, Edirne %178, Adana %146, Şanlıurfa 92, İzmir 76, Mersin 75, İstanbul 67, Antalya 25. Bu konutta gelinen sorun, yani fiyatların hem satışta hem kirada bu kadar artmış olması aslında özellikle büyük şehirleri birer sürgün yerine çeviriyor. Doğru düşünüyor muyum? Yani sabit ücretliler için, bordrolular için, memurlar için artık büyük şehirlerde barınmak çok daha zor hale geldi.
Doğru söylüyorsunuz tabii ki, yani konut bir de barınma temel bir ihtiyaç olduğu için yani herkesi etkiliyor. Şu anda bu stüdyodaki herkesin bir evi var, ya kirada oturuyor ya kendi evi var. Hani herkesi etkiliyor, bütün Türkiye'yi etkileyen bir nokta. Şimdi büyük şehirler tabii bahsettiğiniz gibi özellikle pandemi sonrası ve deprem sonrası talep daha geniş, daha genç yaşta, daha böyle sosyal imkanları olan konutlara doğru kaydı. Şimdi burada da arz çok limitli. Bizim Türkiye'nin konut stoğunun %35-40'ı depreme dayanıklı değil zaten. Yani dolayısıyla burada ciddi bir yeni nitelikli konut tarafında da bir talep var. Şimdi o talep yoğunlaştıkça, arz da az oldukça herhangi bir üründe <laughs> olduğu gibi gayrimenkul fiyatları da yukarı doğru maalesef gidiyor. Bir de kentleşme Türkiye'de hala devam ediyor. Bakın hala İstanbul'un nüfusu artıyor, Ankara'nın nüfusu artıyor. İşte ben hep şu örneği veririm. İstanbul Avrupa'nın en büyük kenti. Tüm Avrupa'nın.
Ama Türkiye'nin <laughs> yüz ölçümü de Rusya'yı dışarıda bıraktığınızda Avrupa'nın yine en büyük yüz ölçümü. Yani biz aslında biraz varlık içinde yokluk yaşar bir durumdayız. Yani çok büyük metropollerimiz var. Dolayısıyla burada da talep mecburen oluşuyor. Arz da bunu yakalamakta zorlanıyor. Depremiydi, işte pandemisiydi, hepsi birleşince, inşaat maliyetlerinin artması da birleşince konut fiyatlarının artması kaçınılmaz oluyor.
Bakın ben size ortalama kiralık konutları açıklayacağım. Mesela Ankara için geçtiğimiz yıl kira ortalaması 3990 liraymış. Yani yaklaşık 4000 lira bir ortalamayla Ankara'da ev kiralamak mümkünmüş geçen yıl bu zamanlar. Bu yıl bu 11.500 liraya çıkmış.
Doğrudur.
Türkiye ortalamasını yakalamak üzere Ankara.
Doğrudur.
Bursa'da 3000 liraymış geçen yıl ortalama kira Mayıs ayı itibariyle. Bu yıl 8500 lira olmuş. Bursa'nın ortalama kira ücreti Mayıs ayı itibariyle. Edirne'de 1800 liradan 5000 liraya, Adana'da 2850 liradan 7000 liraya, Şanlıurfa'da 2600'den 5000'e, İzmir'de geçen yıl 6250'ymiş kiralık evlerin fiyatlarının tümünün ortalaması. Bu yıl 11.000 liraya çıkmış. Mersin'de 6.000'den 10.500 liraya, İstanbul'da 8.400 liradan ortalama kira 14.000 liraya çıkmış Mayıs ayı itibariyle. Antalya'da 12.000'den 15.000 liraya, Muğla'da 20.000'den 20.000 liraya. Orada bir %0 var. O niye?
Yani Muğla açıkçası geçtiğimiz sene o primini yaptı diyebiliriz. Çok yoğun bir artış vardı.
Pandemi.
Aynen öyle. Pandemi dönemiyle o ciddi bir artış yakalamıştı. Şu anda Muğla aslında Türkiye'nin bir numarası.
Herkes o hayalindeki
Yani en yüksek kiraların olduğu şehir. Ama artışı bu sene limitli kaldı. Baz etkisinden ötürü biraz.
Baz etkisi. Peki Antalya mesela geçen yıl Antalya'nın ortalaması çok uçukmuş.
Heh. Yine de artış var.
Burada da biraz Rusya, Ukrayna.
Burada bayağı Rusya, Ukrayna. Yani orada şu anda Rus talebi Türkiye'de bir numaraya yükseldi. Her zaman bir talep vardı ama şu anda bir numara ve ilk baktıkları yerde Antalya. Dolayısıyla orada bir Rusya etkisini çok net görüyoruz.
Yani kiralık veya satılık konuttan bahsederken böyle İstanbul, Ankara'dan hemen Antalya'ya geçiyoruz.
Aynen öyle.
Hatta bazen Antalya'yı daha başta saymak zorunda kalıyoruz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen. Yani talebin en yoğun olduğu yerler işte tabii İstanbul, İzmir, Antalya, son dönemde yıldızı parlayan işte Mersin gibi şehirlerimiz de bunun arasına katıldı. Talebin yoğun olduğu bölgeler buralar.
Ama Şanlıurfa, Adana, Edirne, Bursa, Tekirdağ bu iller de bu rekor listelerde kendine yer buluyor sevgili izleyenler.
Evet, tabii, tabii, tabii. Doğru. Özellikle deprem bölgesinden sonra yakında biraz daha sağlam bölgelere kayış çok arttı. İşte Adana, Urfa talep aldı. Biliyorsunuz Trakya'da Kırklareli çok popüler oldu işte depreme dayanıklılığı sayesinde.
Evet, evet.
Ankara görece yine depreme dayanıklılığı sayesinde talebi artan şehirlerimizden.
Şimdi illere bir de ilçeler bazında bakmak lazım. Şanlıurfa, Adana, Gaziantep, İzmir, Konya, İstanbul ve Ankara. Ekran başındakiler bu semtleri yakından biliyorlar, bu illerden bizi izliyorlarsa. Mesela Ankara'nın En çok arama yapılan, kiralık ev aranan, konut aranan ilçesi Keçiören. Pardon, Mamak doğru. Mamak, sonra Keçiören, sonra Sincan, sonra Çankaya. <laughs> Fiyatlar da bu aramayla paralel mi gidiyor?
Aslında burada bir ufak düzeltme yapmam gerekecek. Bunlar en çok arama yapılan 4 ilçe.
Hı hı.
Yuvarlağın içindekilerse onların fiyat artışları, kiralık fiyat artışları. Yani bunlar aslında hem çok aranan, dolayısıyla da fiyatları da çok artan ilçeler.
Ha. Hem de en çok zamlanan.
Ankara bu arada biraz geriden takip ediyor. Yani Ankara'nın fiyatları bir önceki sene bu kadar artmamıştı. Bu artışta bu sefer negatif baz etkisi var. Yani Ankara özellikle depremden sonra çok prim yaptı. Dolayısıyla da artışlar bu sene geldi diyebiliriz Ankara'da.
Yani Ankara özelinde Mamak'ta yaşamak isteyen kişi sayısı arttı ve Mamak'taki kiralar da %240 arttı.
Aynen öyle.
Bu 3,5 kat demek.
Yaklaşık 3,5 katına çıktı. Tabii doğru. Ama dediğim aynen öyle, aynen öyle.
Bir yılda.
Ama dediğim gibi buranın bir baz etkisi vardı. Mamak zaten kiralar çok düştü bir önceki seneye göre. Nasıl Antalya, Muğla gibi bölgeler pandemiden sonra zaten çok hızlı artmıştı ve yüksek bir baz etkisi oluşturmuştu. Dolayısıyla bu sene daha az. Burası ise Ankara depremden sonra bu sefer çok popüler oldu. Zam buraya biraz geç geldi.
Adana Seyhan'a da mesela hem rağbet artmış hem de fiyatları konutta ikiye katlanmış.
Doğru. İki katına çıktı.
Doğru. Gaziantep Şahinbey'e rağbet artmış, fiyatları %100 artmış, ikiye katlanmış. Doğru. İzmir Buca'da %161 artış var. Rağbet artan ilçelerden biri herhalde en çok rağbeti alan ilçe.
Kesin. Doğrudur. Doğrudur. Evet, en çok alan taleplerden birisi. Tabii çünkü buralar şimdi Buca örneğin metrekare fiyatı açısından İzmir'in altında hala bu artışa rağmen.
Hı hı.
Dolayısıyla ister istemez şunu görüyoruz bütün büyük şehirlerde. İşte bu bölgeler vardır ya, birinci bölge. Örneğin İstanbul ölçeğinde işte Beşiktaş, Kadıköy birinci bölge ise işte Avcılar biraz daha ikinci, üçüncü bölge. İster istemez birinci, ikinci bölgelerden üçüncü, dördüncü bölgelere doğru bir kayış görüyoruz bütün büyük şehirlerde. Yani talep biraz daha işte Buca'ya kaymış örneğin İzmir'de merkez ilçelerdense.
Mesela ben sabit gelirli biriyim. Annemden babamdan kalan bir yeri sattım.
Evet.
Biraz ev sahibi olmak için param birikti. Biraz da kredi alma şansına sahip oldum ki o da gitgide zorlaştı biliyorsunuz.
Doğru.
Artık ben İzmir Alsancak'a bakabilecek seviyede belki de ekonomik gelire sahipken ya da birikime sahipken gideyim de bari Buca'ya bakayım. Çünkü orada metrekare fiyatları nispeten daha düşük diyorum ve aslında belki de yaşam standardımı en azından kendi beklentim ölçüsünde düşürmek zorunda kalıyorum.
Doğru, doğru. Yani ister istemez biraz daha merkezden uzağa, yani orta gelir grubu, hatta bazen orta üst gelir grubu bile hani biraz daha merkezden uzaklaşmak zorunda kalıyor.
Uzaklaşmak zorunda kalıyorum.
İşte bunun bahsettiğim gibi hem yabancı talebi de var. Yabancıların işte dövizden kazandığı bir para var. Gurbetçi talebi var. Hani bunlar biraz daha fiyatları yukarıya attı. Tabii konut fiyatlaması da çok enteresan bir konudur. Aslında konut inşaat maliyetlerinin artış oranı %60-70 bandında. Ama fiyat artışını görüyorsunuz %120 bandında. İşte buranın 50 puanlık artışı da aslında talepten kaynaklanıyor.
Yani biliyorsunuz fiyat artışı ya arz kaynaklı ya talep kaynaklı. Yani şimdi burada biraz gayrimenkul fiyatlaması da oldukça serbest ekonomi gibi olduğu için hani alanla satan bir fiyatta anlaşıyorsa fiyatı odur. Dolayısıyla burada talep çok az, çok arttığı için, arz da düşük olduğu için hani ister istemez özellikle yatırımcı segmenti fiyatları yukarıya doğru biraz arttırıyor. Hani buna bazıları fırsatçılık diyebilir, bazıları ekonomiyi yakalamak diyebilir.
Ki bu
Artık o sizin hangi açıdan, hangi pencereden baktığınıza bağlı olarak değişir.
yani tabii yatırım yapma seviyesinde imkana sahip olan da parada kalmak istemiyor.
Doğru, doğru.
Olabildiğince bir yere yatırım yapayım, bir mülk alayım ya da Türk lirasıyla borçlanayım.
Mümkünse borçlanarak, aynen öyle, aynen öyle.
Hani kredi alabiliyorsam, çünkü sonrasında biliyorum ki o taksitleri ödemek kolaylaşacak.
Aynen öyle. Doğru. Doğru.
Bunlar da tabii ki dengeleri bozuyor. Bir de yatırımlık aldığı zaman galiba kiraya verme eğilimi de az oluyor, değil mi?
Doğru. Ya işte aslında normalde Türkiye'nin gayrimenkul geleneksel bir yatırım aracıdır. Yani son 50-60 yıla da baksanız herkes kendini enflasyona korumak için işte ya dövize ya altına koyar ya da gayrimenkule yatırır. Hani pasif gelir elde edebilmek için kira anlamında. Fakat işte biraz önce röportajın başında da bahsettiğimiz bu %25 sınırı, işte kiracıyla mı uğraşacağım vesaire gibi muhabbetleri biraz arttığı için bir grup ev sahibi de ya nasıl olsa ev fiyatları artıyor, ben kiracıyla hiç uğraşmayayım, boş dursun. Bir fiyatlar oturana kadar boş dursun, bir yıl kira almayı vereyim. Sonra zaten satarım demeye başladı. Yani buna bir köprü finans modeli gibi bir şey oldu konut biraz. Bu da yani Türk insanı zaten geleneksel bir yatırım aracıdır gayrimenkul. Bu dönem kendini enflasyona karşı korumak için veya kur şokuna karşı korumak için daha da sıklıkla tercih edilen bir ürün olmaya başladı. Özellikle de bahsettiğiniz gibi hele de krediye erişim varsa, ucuz krediye erişim, o zaman iyice gayet, kaldıraçı da yüksek olan gayet iyi bir yatırım aracı olma.
Bir sonraki grafiğimize bakalım yönetmenim. Hilal bize hazırladığımız bir diğer grafiği göstersin. Bakın yazlık bölgelere baktık. Çünkü artık şu dakika itibariyle mesela ben stüdyoda şu an terliyorum gibi bir <laughs> durumdayız.
Yaz başladı.
Artık okullar da tatil oldu. Herkes yazlıklara da gitmek istiyor. Bir yazlık kiralamak, bir yazlık satın almak. Hayallerimiz bu anlamda yılın bu zamanlarında artıyor. Yazlık bölgeler, kiralık konut fiyat değişimi, kiralık konutların Mayıs 2022'den Mayıs 2023'e değişimi. Balıkesir'de bir yazlık konut kiralamak istiyorduysanız eğer, geçen yaza göre %131 daha fazla bütçe ayırmanız lazım.
Doğru, doğru.
Tekirdağ'da %129, Çanakkale'de %81, İzmir'de %76, Antalya'da %25.
Doğru.
Geçtiğimiz günlerde burada bir konuk ağırladık, turizmci. Onun da sizin gibi insanların davranışları üzerinden istatistiki veri oluşturabileceği bir web sitesi var. Ucuza tatil yeri arama bulma üzerine bir sitenin başındaki bir isimdi o da. O da Balıkesir, Tekirdağ ve Çanakkale'deki rağbetin arttığını söyledi.
Doğru, doğru.
Bunu da şuna bağladı.
İstanbul'dan gidenlerin tercih ettiği tatil destinasyonları yoldan kısmak için hem çabuk ulaşabilmek hem de maliyetini azaltmak açısından buraya yönelindi deniyor. Ve dolayısıyla aslında tatil fiyatları da benzer bir desenle yine Balıkesir, Tekirdağ ve Çanakkale'de en yüksek artışı gösterdi.
Yani işte talep olunca fiyat artıyor herhangi bir üründe olduğu gibi. Bahsettiğiniz gibi bu bölgeye ciddi talep var. Bu bölgeye artık sadece turistik amaçla da değil. Yani örneğin İstanbul'dan işte kaçıp buralara yerleşmek isteyen çok kişi duyuyoruz.
Uzaktan çalışanlar,
Özellikle Çanakkale, Balıkesir, aynen öyle. Yani birçok beyaz yakalı, hele teknoloji sektöründe çalışanlar artık uzaktan çalışabiliyorlar. Dolayısıyla İstanbul yakınındaki bölgeler, yani Marmara bölgesindeki bölgeler çok tercih edilmeye başladı birincisi. İkincisi aslında bu rakamlarda göremeyeceğiniz, belki o sizin işte tatil programında konuşmuşsunuzdur. Kısa süreli kiralamalar var bir de. Yani 3 aylığına işte Balıkesir'e gitmek, sezonluk, aylık vesaire.
sezonluk.
Orada fiyatlar artık şu anda aylık tabii 300 bin liralar, 400 bin liralar konuşulmaya başladı. İşte iyi, çok tercih edilen bir lokasyonsa. Bunun sebebi de ne?
Aman tanrım.
Otel fiyatları çok arttığı için işte atıyorum 2-3 aile birleşerek bir villaya gitmeyi tercih etmeye başladılar. Hani günlüğü daha uyguna gelmeye başladı. Çünkü otel fiyatları çok arttığı durumlarda. Hani herkes şu anda biraz ekonomisini ayarlamaya çalışıyor diye düşünüyorum ben.
Satılık bir de bakalım o zaman, bu grafiği böyle emek çektik, hazırladık.
Tabii.
Çanakkale'de satılık konut %132 artış yaşadı. Geçen Mayıs'tan bu Mayıs'a. Tekirdağ %111 artış, İzmir %79 artış, Antalya 74, Balıkesir 68. Eğer o konutu satın almak istiyorsanız. Bir sonraki grafiğe bakalım Hilal. Kullanıcı araştırması. Mesela eğer bir kiralık ev arıyorsanız, siz galiba bunu sizin internet sitenizi tıklayanlara sordunuz.
Doğrudur. Doğrudur.
Kiralık konut ararken en önem verdiğiniz faktör fiyat, ulaşım, çevre düzenlemesi, yakınlık, diğer bir de evin özellikleri, oda sayısı, metrekare, bahçe, otopark gibi. Ama en ezici üstünlüğe sahip kriter fiyat, %72 önemli.
Fiyat. Yani biz kendi sitemizde bahsettiğiniz gibi bu anketler aslında düzenli yapıyoruz. Fiyat her zaman bir numaradır ama hiç bu kadar ezici olduğu çıkmamıştı. Yani fiyat önceliği böyle 50-55 bandındadır. Artık 70'in üzerine çıktı. Hani işte biraz önce bahsettiğim gibi tabii ki konum çok önemli vesaire ama biraz daha ikinci plana atılmaya başladı. Çünkü istediğiniz fiyatlara ulaşamadığınız için. Hani burada da aslında malumun ilanı gibi düşünebiliriz bu anket sonuçlarında 70'in üzerine çıkmış.
Evet. Mesela bir sonraki anket sorusu da benzer sonuçlar çıkarmış.
Tabii.
Arama sürecinde yaşayabileceğiniz en büyük zorluk. Hilal'cim bir geri gelir misin? Alttakini okuyacağım.
Yaşayabileceğiniz en büyük zorluk istenilen kriterlere uygun ev bulmakta zorlanma ki bence buna da fiyat dahil.
Aslında o da fiyat. O da fiyat.
Bu da fiyat, kiralık konut fiyatları.
Aynen.
Yani aslında bu iki veriyi toplarsak o da yaklaşık %80'e vuruyor.
Doğru. Doğru.
Yani en çok zorlandığımız konu yine fiyat.
Yani işte arz talep uyumsuzluğunu burada çok net görüyoruz.
Beklentiyi karşılamıyor.
Aynen öyle.
Karşılasa aylık kira bedeline kişi yetişemiyor, ödeyemiyor, imkanı yetmiyor.
Aynen öyle. Doğru, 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 doğru.
Bir sonrakine şimdi geçelim Hilal. Evet. Şimdi kullanıcı araştırmalarında sanırım ev sahiplerine de sorular sordunuz.
Doğrudur.
Ona da geleceğiz. Yani ev sahipleriyle ilgili de veriler var.
Son.
Kiralık konut arama sebebiniz nedir? Mevcut evimde kirada çok fazla artış olduğu için diyenler yaklaşık %30.
Evet, evet. İşte burada bir nevi büyük göç diyebileceğimiz, hani şehrin içinde biraz daha çeperlere, biraz daha uygun bölgelere bir kayış olduğunu veya işte dün 3+1'de oturuyorken artık 2+1'e razı olma durumunu gördüğümüz şeyler. Yani sizin bahsettiğiniz işte mahkemelerde bir sürü problemler var dediğiniz şeyin çıktısı biraz bu.
Bu.
Yani diğeri tabii ki saymıyorum. Onun içinde bir sürü yüzlerce madde var ama ilk madde biraz kira artışı. İşte başka bir şehre taşınmak enteresan bir şekilde burada çok %20 gibi bir rakam çıktı.
%20.
Bunun içinde tabii ki tayinler, iş değişiklikleri vesaire de var ama hiç bu kadar yüksek çıkmıyordu. Ben bunu biraz hani metropollerden kaçış olarak yorumluyorum.
Kaçış. Bir de ev sahiplerinin yaşayabileceği en büyük endişe sorulmuş web sitesinin kullanıcılarına.
Doğru.
Kiracıların ödemelerini zamanında yapmama ihtimali ev sahiplerinin en büyük endişesi. %41'i böyle söylemiş. Bir de evine zarar verme, kötü kullanma olasılığına %18 demişler. Hukuki süreçler ve anlaşmazlıklar konusunda endişe yaşayanlarsa %12 şeklinde kendine bu ankette yer bulmuş.
Aynen öyle.
Yani herkes korkuyor parasını alamamaktan ve bu yüzden mahkemeye düşmekten.
Tabii. Doğru. Doğru. Tabii yani kiralar çok arttıkça bu sefer tahsilat riski ortaya çıkıyor. Mesela sahada biraz şey görüyoruz. Çok tercih edilen bölgelerde işte yıllık kiralık peşin almaya çalışanları görüyoruz ev sahiplerinde. Sırf bu endişelerden ötürü. Bu ara maalesef çok gördüğümüz tahliye taahhütnamesi imzalatılmaya çok çalışılıyor. Yani bu eskiden böyle bir kültür pek yoktu.
Evet.
Yani genelde bir eve kiraya girerseniz <clears throat> en azından 8-10 sene otururdunuz. Şimdi herkes 2 sene 3 sene sonraki fiyatı yakalayabilmek adına işte kiracılara 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl içerisinde çıkacağına dair tahliye taahhütnameleri almaya başladı.
Baştan imza alıyor.
Bu da yavaş yavaş norm olmaya başladı.
Bu çok insanlık dışı. Şimdi böyle çok bunu veriler, matematikler üzerinden konuşuyoruz ama barınma en temel hak.
Doğru. Doğru. Doğru.
Sosyal bir devletin yurttaşına, vatandaşına sağlaması gereken başlıca haklardan bir tanesi.
Doğru.
Dolayısıyla bizim bu konuda aslında bu kadar büyük sıkıntılar yaşıyor olmamız, onur zedeleyici bir şekilde kiraladığımız eve dair tamam ne zaman istersem çıkacağım diye ev sahibine bir taahhütname vermek zorunda kalmamız onur kırıcı, gurur kırıcı, bu ülkeye yakışmıyor, bu ülkenin büyüklüğüne yakışmıyor.
Bilmem siz ne dersiniz?
Yani şimdi bunlar hukuki haklar kullanılabilir tabii ki. Hani işin duygusal tarafına bakınca evet tabii ki hepimizi rahatsız eden noktaları var. Ama şimdi görüyoruz hani hükümetimiz de devlet de mutlaka işte sosyal konut projeleri üretiyor. Her sene 100 bine yakın konut üretiliyor. Fakat tabii Türkiye çok hızlı büyüyor. Yani ben hep şey örneğini veriyorum. İşte bazen konuşuyoruz ya, Almanya'da bir formül uygulanıyor. İşte İngiltere'de şu. Şimdi tamam ama Almanya 1970'te nüfusu 78 milyon. Bugün 83 milyon. 50 yılda 5 milyon artmış.
50 yılda 5 milyon.
Şimdi Türkiye'nin 1970 nüfusu 35 milyon. Bugün 83 milyon. Yani 50 milyon kişi artmış.
İki katından fazla. Evet.
50 milyon kişi artmış. Ki önümüzdeki dönemde de bir 100 milyon bandına çıkmamız tahminleniyor. Yurt dışından talep var. Yani bölgemizde öyle bir bölge ki her tarafta bir sıkıntı var açıkçası.
Evet.
Yani Türkiye en güvenli liman bu coğrafyada. Dolayısıyla talep çok yüksek. Buna yapısal çözümler bulunması gerekiyor. Yani tedaviden ziyade sorunun kökenine inerek, yani işte nüfus politikaları, kentleşme, finansman modelleri, arz sıkıntılarının arttırılması, arz problemlerinin çözülmesi gibi yapısal bir programla ele alınırsa orta uzun vadede çözülür diye düşünüyorum. Çünkü bahsettiğiniz gibi yani bu herhangi bir konu değil. Barınma temel ihtiyaç. Hepimizi etkiliyor. Etkilemediği hiç kimse yok. Bu yapısal bir şekilde çözülmesini bekliyoruz, ümit ediyoruz.
Az evvel Arzu Çerkezoğlu, DİSK Başkanı buradaydı. Bu ücretlendirmelerle alakalı gerek asgari ücret için, gerek emeklinin ücretlendirmesi, gerek memurun asgari ücreti, hani onun en taban seviyesi için bir çerçeve çizilmeli, <laughs> yapısal bir değişiklik yapılmalı, buna dair kurallar, kaideler belirlenmeli, günlük siyasete malzeme edilmemeli demişti. Aslında kira, barınma meselesine geldiğimizde o da aldığımız maaşla çok yakından ilişkili, asgari ücretliysek de en yüksek seviyede para kazanan çok zengin bir insansak da.
Doğru.
Ve orada da aslında bir takım çerçevelerin çizilmesi gerekiyor kurallarla, kanunlarla ve sonrasında da mesela %25 artışta yaşandığı gibi bunun denetiminin de yapılması gerekiyor.
Tabii.
Sanki öyle oluyor ki %25 artışı ben sınırlandırdım. Ev sahibine dedim ki %25'ten daha fazlasını yapamazsın dedim. Görevimi yaptım. Bana kalırsa yöneten erkin burada görevi bitmiyor olmalı. Öyle değil mi?
Tabii. Şimdi aslında denetimler yapılıyor. Biliyorsunuz zaten aslında burada kiracı eğer farklı bir uygulama varsa bunu ihbar ederek çözümü bulabiliyor. Ama işte burada biraz şey problemi çıkıyor. Yani o kadar çok kişi etkileniyor ki. Yani hangi mahkemede hangi şey yapılacak? O yüzden arabuluculuk sistemi getirildi. Orada da ciddi bir yoğunluk var. Yani dediğim gibi hani Kolay bir sorun değil, çözülmesi kolay bir sorun değil. Çok yapısal bir şey. Yani bu %25 hani büyük bir probleme bir yara bandı gibi bir şey açıkçası.
Kiracı mahkemede kullansın bu veriyi.
Yani bir yara bandı. Yani bunu çok da şeyde düşünmemek lazım. Yani hiç kimse bundan faydalanmıyor değil. Dediğim gibi 6 milyon hane var. Yani emin olun hani bu 6 milyonun 5,5 milyonu bundan fayda görüyordur, mutludur ama %10'u bile deseniz 500 bin hane ediyor. Ya işte Türkiye çok büyük bir ülke olduğu için yani sorunları da büyük oluyor.
Çok ciddi bir rakam.
Çözümleri de daha yapısal büyük olması gerekiyor. Bu tip hani sorunu da çok küçümsemiyorum o yüzden ama çözümlerin biraz daha yapısal, biraz daha uzun vadeli olmasını ümit ediyoruz. Hepimiz burada yaşıyoruz çünkü.
Biz günlük siyasetin debdebesi içerisinde böyle yapısal meselelere konuyu getiremiyoruz maalesef. Bu sadece barınmayla ilgili, kirayla, konutla ilgili değil. Pek çok konu başlığında karşımıza çıkan bir durum. Çok teşekkür ediyorum Tolga İdikat bize.
Ben çok teşekkür ediyorum beni ağırladığınız için.
Hem bir istatistikçi hem de başında bulunduğu kurum hasebiyle bu kiranın, konutun, emlakın istatistiğini bize çok net bir şekilde aktardı. Ayağınıza, yüreğinize sağlık diyelim.
Çok teşekkürler beni ağırladığınız için. İyi yayınlar diliyorum ben size.
İyi yayınlar diliyorum. Şimdi ekran başında bekleyen EYT'liler var. Ekran başında